on ili etkileyen çok büyük bir acı yaşadık. Neler söylemek istersiniz öncelikle?
Öncelikle milletimizin başı sağ olsun. on ili etkileyen dediniz, aslında on ilde gerçekleşen ama tüm Türkiye'yi etkileyen acı bir hadiseyle pazartesi günü sabah sıfır dört on yedi sularında meydana gelen ilk deprem ve hemen akabinde yine Kahramanmaraş Elbistan pazartesi günü saat on üç yirmi sıralarında meydana gelen deprem hadisesi tüm Türkiye'yi e, ve tabii ki tüm dünyayı sarstı. Aslında çok büyük bir acı ve yıkım, e, yıkımın yaralarını sarmak belki zamana yayılacak ama tekrar bu hadiselerin yaşanmaması açısından da devletimizin gücü, nispeti ve vatandaşlarımızın, milletimizin duyarlılığı, inşallah bundan sonra bu tip acıların daha az yaşanması ve neticesinde de daha az can kayıpları olmasını sağlayacak önlemlerin alınması bir kere daha kafamıza dank etmiş durumda. Acımız büyük, gerçekten çok büyük kayıplar var. Öncelikle orada ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum, yakınlarına başsağlığı diliyorum, yaralılara acil şifalar diliyorum. Milletimiz devletiyle birlikte et ve tırnak olarak yaraları sarma adına Of'ta olduğu gibi bütün ilçelerimizde, bütün illerimizde teyakkuz halinde.
Tüm Türkiye'den yardımlar geliyor. Özellikle Trabzon bu işte başı çekiyor. Trabzon'un çeşitli ilçelerinde, Trabzon merkezde birçok yerde yardımlar toplanıyor. Of da bunlardan bir tanesi. Neler yaptık şimdiye kadar?
Valla bugün dördüncü gün, dördüncü gün itibarıyla toplanan yardımlar on tırı geçti. Ama e, aldığımız duyumlar orada e, ki organizasyon sıkıntısı nedeniyle çok fazla yığılma oldu. Bu vesileyle ben de vatandaşlarımızdan yardımları aynı yardımdan ziyade AFAD'ın e, bildirmiş olduğu hesap numaralarına, I B A N numaralarına nakit yardıma dönüştürmeleri, buraya on yapacağına oraya beş, iki buçuk, bir ne yapabiliyorlarsa güçleri nispetinde bundan sonra yardımları nakdi yardıma çevirmemiz diye bize e, valiliklerden ve AFAD'dan bilgi geldi. Biz de buradakileri şimdilik e, almaya devam edeceğiz ama yavaşlatıp burada depolayıp yavaş yavaş göndereceğiz. Çünkü ilk dört günde sadece Of'tan on tır yardım gitti. Dolayısıyla yığılma olması e, gayet doğal. Oradaki vatandaşlarımızın da işini kolaylaştırma adına buradaki nakilleri yavaşlatmayı düşünüyoruz. Bu tüm Türkiye'de böyle, bu şekilde hızlı bir Yardım kampanyası başlatıldı. Vatandaşlarımız çok duyarlı bir şekilde bu kampanyalara iştirak etti. Burada da gördüğünüz gibi hem hanım kardeşlerimiz hem genç kardeşlerimiz hem tasnif hem e, paketleme hem de yüklemeye hazır hale getiriyorlar. Dolayısıyla ben bir kere daha vatandaşlarımıza teşekkür ederken onlardan aynı yardımlarını nakdi yardıma dönüştürmelerini ve e, orada ölenlere tekrar rahmet dileyerek yaralılara da acil şifalar diliyorum. Allah bu devlete zeval vermesin. İnanıyor, temenni ediyor ve dua ediyorum ki bu milletin gücü, bu devletin gücü bir araya gelecek ve bu yaralar en kısa zamanda sarılacak. Teşekkür ederim.